İyi bir stratejiyi sadece geliştiren kişilerden öğrenebilirsiniz. Clash of Clans stratejileri konusunda daima güncel içeriklerle C G Köse her gün YouTube'da.
Sevgili dostlar, hepinize selamlar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir Clash of Clans mücadelesiyle beraber sizlerleyiz. Evet, bayağıdır yani bir ortalama bir saat mi yarım saat civarı önce arkadaşlar kalan süreye baktığımda hemen hemen kırk dakika diyebilirim. Ağustos eleme mücadelesi geldi, bizlerle buluştu. Bayağı Discord'dan darladılar, WhatsApp'tan yazdılar. Abi bu Ağustos eleme mücadelesini ne zaman çekeceksin? Abi hemen gelip çekelim dedik ve bir kahvaltımızı yaptık, hemen sabah Ağustos eleme mücadelesini çekmeye karar verdik. Şimdi nedir ne değildir bir bakalım. Destansı üstü yerlerle bir et, becerilerini herkese göster, seyye ve gibi detaylara hiç gerek yok. Arkadaşlar öncelikle kanalımıza yeni geldiyseniz lütfen ricamdır videoya emekten dolayı bir like'ınızı atarsanız çok memnun olurum. İçten de bir yorumunuzu bırakabilirsiniz. Günlük olarak da Clash of Clans içerikleri izlemek istiyorsanız mutlaka kanalımızı abone olmanızı öneririm arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet, Ağustos eleme mücadelesine saldırı kısmına gelmeden önce arkadaşlar gördüğünüz gibi iki adet inşaatçı iksiri vermektedir. iki inşaat, iki adet inşaatçı iksiri gerçekten ya benim için, tüm köylerim için çok mükemmel bir ödül yani. Abi sonuç itibariyle yirmi saat boyunca, yani bir gün diyebiliriz, bir gün boyunca tüm inşaatçılarımızı öne çekmiş oluyor. Bu benim için çok mükemmel bir ödül. Zaten inşaatçı iksirleriyle araştırma iksirlerini kaçırmam abi. Canavar gibi yaparım. Yani eğitim iksiri vesaire bunları sallamam da diğerleri benim için, benim için daha önemli. Şimdi gelelim Ağustos eleme mücadelesinde nasıl üç yıldız alacağız. Şimdi hemen saldırı moduna geçelim, devam edelim. Evet dostlarım, şu an saldırı moduna geçmiş bulunuyoruz. Hemen ordumuza kısaca bir bakalım. Saldırı ko-, e, pozisyonuna hemen bir geçelim. Şimdi şöyle bir geldiğimde genel olarak orduya baktığımda karma bir ordu. Yani bu orduyu normal şartlarda kullanır mısın? Kesinlikle kullanmam abi, böyle ordu mu olur derim yani. Tabii ki görüş açısı farklılık gösterebilir. Beğenen arkadaşlar mutlaka olacaktır. Ben kendi görüş açımı söyledim. Şimdi abi baktığımda dört adet süper büyücü görüyorum. beş adet şifacı, yani bir yürüyüş yapacağımızı söylüyor oyun bize. Bunun yanında üç adet P K, iki adet minyon, üç adet cadı ve bir adet buz golemini görüyorum. Kelle avcısını unutmayalım. bir adet de kelle avcımız mevcut. Kuşatma olarak bu se-, bu, bize bu sefer tomruk vermiş arkadaşlar. Peki tomruğun içinde ne var? Hemen baktığımda gözükmüyor ama bu şekilde muhtemelen yeti vardı arkadaşlar. Diğer köylerde ufak bir deneme sonucunda görmüştüm. Hero'larımız tam takır, kuru bakır. Hepsi yerli yerinde arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntımız yok. Elimizde beş adet de balon mevcut olduğunu belirtmek istiyorum. Şimdi bu orduyu mantıklı şekilde kullanıp mantıklı şekilde bir üç yıldız çıkarmamız lazım. Dikkatli şekilde izlemeniz lazım. Genelde mücadele gö-, görevlerinde şu şekilde yorumlar görüyorum.
Abi sen saldırdın ama biz saldırınca üç yıldızı çıkartamıyoruz. Ya bu çok nadir insanlar tarafından gördüm de o arkadaşlara özellikle bir seslenmek istiyorum. Abi birimleri nasıl attığımıza, büyüleri nasıl attığımıza dikkat edin. Sizin en büyük avantajınız mobilden oynamanız. Şimdi bilgisayardan komutları vermek zor oluyor ve biz bazen çoğu zaman zorlanıyoruz. Ama siz e, mobilde direkt askerleri tak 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 attığınız için herhangi bir sıkıntı yaşamayacaksınız. Ondan dolayı neyi nereye attığımıza dikkat ederseniz hiçbir sorunuz kalmayacağınıza emin olabilirsiniz. Şimdi abi koruyucunuzun karada olduğuna emin olun. Tamam mı? Koruyucunuz karada olacak abi. Zaten oyun direkt karada veriyordu diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam onu bir netleştirmiş olayım kafamda. Şimdi zaten saldırdığımıza başlayacağız. Hadi saldırı moduna geçelim. Evet dostlarım, saldırı moduna gelmiş bulunuyoruz. Şimdi güzel şekilde saldırımızı yapacağız. Kolay bir şekilde üç yıldızımızı çıkartacağız arkadaşlar. Yaptıklarıma dikkat etmeniz lazım ki hızlı şekilde yol kat edebilirsiniz. Herhangi sıkıntı çekmeden, yani videoyu tekrar tekrar izlemek zorunda kalmazsınız arkadaşlar. Tek seferde fullleyeceğinizi düşünüyorum. Sadece ince detaylara dikkat etmeniz lazım. Hadi devam edelim. Burada elime balonumu aldım. Buradaki havana bir adet balon atıyorum. Buradaki topa iki adet balon atıyorum. Elime koruyucumu alıp direkt şuradan bırakıp arkasına şifacıları veriyorum arkadaşlar. Bu birinci hareketimizdi. Buraya kadar herhangi sıkıntımız olduğunu düşünmüyorum. Hemen şurada okçumu alıp şurada bırakacağım. Elime minyonu alıp şurada bırakıyorum. Şurada da bir milyon sallıyorum. Duvar yıkıcılarımı alıp şurada bir duvar yıkacağım arkadaşlar. Şurada da ikinci duvarımı hemen yıkmak istiyorum. Şimdi gelelim abi, elimize öfkemizi alacağız. Burada koruyucuya bir öfke kullandıracağız. Hemen şuradaki okçu kulesinin yıkılmasını bekliyorum ben genelde. Okçu kulesi yıkıldığı takdirde bir öfkeyi çakın. Oradaki büyücü kulesi, cehennem kulesi rahat bir şekilde koruyucu çıkartacaktır arkadaşlar. Bunların bilgisini almış olun ve içeriye girişi şimdi başlıyoruz. Hemen bir tık bekliyorum. Şu an büyücü kulesi de düştü. Şu an içeriye gönül rahatlığıyla girebilirim arkadaşlar. Şurada bırakıyorum ordumu. Şurada hemen barbar kral. Abi ne kaldı? Elime cadılar. Cadıları sallayalım. Kraliçe. Bazen ben birimleri artık unutuyorum abi. Gerçekten birimleri kontrol etmek zor geliyor. Şurada bir öfke sallamam gerekiyor. Balonları atacağım. Elime hemen abi burada buz golemini alıp şuradan da şampiyon atmak istiyorum. Burada bir öfke kullanacağım. Hemen koruyucunun da yeteneğini kullanmam gerekiyor arkadaşlar diğer birimler için. Çünkü burada süper minyon çıkıyor. Bunu kullandıktan sonra şuraya bir zıplama atacağım.
Şurada bir öfke kullanmamız gerekiyor tekrar. Minyonlar tamam. Onlar da G G abi. Şurayı bir donduralım. Burayı bir dondurmuş olalım seri şekilde. Tekrar donduracağız muhtemelen orayı. Aynen de öyle olacak. Bir donduralım. Vurma. Çok güzel vurdurmadık. Elimizde bir dondurma kaldı. Bekliyoruz abi. Tekrar dondurmamızı kullanıyoruz. Kaya saçarı son defa dondurmuş olduk. Gerekmeyecek ama burada hemen kelle avcımı normalde içeride kahramanlarda kullanmakta fayda vardı. Ben biraz bekletmiş oldum. Bekletmeyin arkadaşlar siz o kadar. Ben direkt seri şekilde kullansaydık daha mantıklı olabilirdi. Kraliçenin yeteneğini kullandık. Seri şekilde içeri girmesini istiyorum. Burada hemen geldik abi. Çok güzel. Şu ana kadar herhangi sorun yok. Kartal topumuz da düştü. Herhangi elimde birim kalmadı. Hemen şampiyonun yeteneğini kullanıyorum ve bu işi bitiriyorum abi. Rahat bir şekilde üç yıldız aldık arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla uygulayabileceksiniz. Ortalama otuz saniyeye yakında bir süremiz arttı abi. Şu an üç yıldızımızı aldık. Evimize dönelim. Yani ben normalde savaşları tekrar tekrar yapıp süreyi uzatmak istemem. Rahat bir şekilde savaşımızı yaptık. İşimizi bitirdik. Ödülümüzü aldık abi. İki tane inşaatçı iksiri bereket versin. Ben severim böyle şeyleri. Ve madem buraya kadar geldik, neden bu iki tane inşaatçı iksirini kullanmıyoruz abi? Çünkü ben bu köyü hızlı şekilde geliştirmem lazım. İnşaatçı iksirleri bana canavar gibi lazım olduğunu söylemiştim. İki inşaatçı iksirimi de aynı anda basıyorum abi. Bunlar da gönül rahatlığıyla gidebilir. Biz de ufaktan videonun sonuna gelebiliriz. Arkadaşlar umarım videodan memnun kalmışsınızdır. Etkileşim adına like atmayı ihmal etmezsiniz. Bir de yorumlara teşekkür ettiğinizi belirtirseniz çok memnun olurum. Aramıza yeni katılan arkadaşlar da günlük olarak Clash of Clans içerikleri izlemek istiyorlarsa mutlaka videoya, yani kanala abone olmayı unutmazsa çok memnun olurum. Allah'a emanet olun diyorum. Diğer videolarda ve canlı yayınlarda görüşürüz. Kendinize çok dikkat edin.